Herkese merhabalar arkadaşlar. Büyük hacimli parenteral preparatların ikinci kısmı ile dersimize devam ediyoruz. Şimdi hatırlamamız gereken bir formülümüz var. Bu formülün önemli olduğunu bir önceki haftada söylemiştik zaten. Burada verilen formülde mili ekivalan olarak ifade olunan iyonun ağırlığını miligram olarak hesaplamak için gerekli olduğunu ve bilmemiz gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi burada neydi formülümüz? Gerekli ağırlık miligram bölü litre cinsinden eşittir diyoruz. Tuzun molekül ağırlığı çarpı gerekli mili ekivalan bölü litreyi iyon değeri çarpı iyon sayısı toplamına, daha doğrusu iyon değeri çarpı iyon sayısına bölmeyle elde edilen bir formülümüz vardı. Ve bu formülümüzün yanında bakın tekrar yıldız attım ki tekrar önemini vurgulamak adına. Şimdi burada büyük hacimli preparatta kullandığımız elektrolitlerimize ait tuzlarımızın mesela sodyum klorür için hem sodyum hem klorür yönünden değil mi? Molekül ağırlıkları, iyon değerleri, iyon sayısı vesaire mili ekivalan cinsinden ağırlığı gibi bazı bilgileri içeren bir tablomuz vardı. Bunu da hatırımızda tutuyoruz. Daha sonra çözünürlük bilgilerimiz vardı. Sık kullandığımız tuzlarımıza ait. Sodyum klorür için bir kısmın 2,8 kısım suda çözündüğünü söyledik. Potasyum klorür için bir kısım 3 kısım suda çözünür dedik. Kalsiyum klorür 6 suda için bir kısım 0,25 kısım suda çözünür dedik. Dekstrozun birebir çözündüğünü, magnezyum klorürün de yine birebir çözündüğünü söyledik. Sodyum asetat için ise özel bir durum olduğunu ifade ettik. Neydi bu durum? Endotermik reaksiyon oluşturduğu için çözeltiye en son ilave edildiğini, yani en son ilave edilip çözündürülüyor. Bu sebeple de bu tuzumuz için herhangi bir çözünürlük kontrolü yapmadığımızı hatırlayalım lütfen. Şimdi burada bir reçete örneğimiz var arkadaşlar. Bakın burada büyük hacimli preparatlarda farklı farklı görüyoruz reçeteleri. Mesela burada tuz şeklinde verilmiş değil mi? Bazen mili ekivalan olarak veriliyor, miliozmol olarak vesaire verilebiliyor. Şimdi burada sodyum klorürümüz var, potasyum klorür, kalsiyum klorür ve enjeksiyonluk su ile tamamlama var. Formülasyonumuz 100 ml, biz MFT 50 ml olacak şekilde hazırlamayı yapacağız. Şimdi hesaplamalara başladığımızda reçetede verilen yüzde ifadeleri biz hazırlamamız gereken 50 mililitreye göre çevireceğiz. Çeviri yaparken arkadaşlar birimlere de dikkat edelim lütfen. Şimdi gerekli olan tuz miktarlarını hesaplayacağız. Şimdi reçetede ne vardı? %0,9 sodyum klorür vardı. Bu ifade ne demekti?
Evet, bu ifade 100 mililitre çözeltide 0,9 gram sodyum klorür var demek. Şimdi biz buradan yola çıkarak çevirmelerimizi yaptığımız zaman şimdi 100 mililitreyi bakın mililitre 1000 mililitre olacak şekilde buraya çevirdiğimiz zaman yani ne yaptık? 10 ile çarptık. O zaman bu payı da 10 ile çarpıyoruz. 1000 mililitrede 9 gram olacak şekilde. Daha sonra tekrar miligrama geçiş yapmaya çalışıyoruz. Bakın gramdan miligrama. Daha sonra 900 miligram bölü 100 mililitre. En son ise hazırlayacağımız formülasyon 50 mililitreden oluştuğu için 50 mililitrede 0,45 gram diyoruz. Siz diyebilirsiniz ki hocam bu kadar yani ayrı ayrı uzatmaya gerek yok diyebilirsiniz. Direkt burada 2'ye bölerek değil mi? 100'ü 2'ye bölüp 50 mililitre. Burayı da böldüğümüz zaman 0,45 gram olarak bulabiliriz. Ama ben bu geçişleri hani daha detaylı olarak yazalım ki hani anlaşılsın. Başka işte 1000 mililitreye geçerken, miligrama geçerken nasıl oluyor şeklinde detaylandırmak istedim. Yine tabii ki doğru geçiş yapabildiğiniz sürece direkt yapabilirsiniz. Daha sonra tuz miktarından hareketle sodyum için miliekvivalan bölü litre hesaplaması yapacağız. Miliekvivalan bölü litre için ne diyoruz? Sayısını tuzun molekül ağırlığına bölüyoruz. Sodyum için biz gerekli ağırlık bize ne olarak verilmişti? Miligram cinsinden baktığımız zaman 9 gramdı. Yani onu da ne yaptık arkadaşlar? 9000 miligram olarak gördük. Çarpı iyon değerimiz 1, iyon sayımız da aynı şekilde 1. Molekül ağırlığımız ise 58,5'tu. O zaman buradan gerekli hesaplamayı yaptığımız zaman 153,84 miliekvivalan bölü litre olarak buluyoruz. Yine bu benzer aynı formülü kullanıp benzer oranlarla diğer tuzlarımız için de miliekvivalan bölü litre hesaplarımızı yapmamız gerekiyor. Şimdi potasyum klorür için de yine geçişi yaptığımız zaman reçetede bize verilen neydi? %0,035 olarak verilmişti. Bu ifade bize neyi anlatıyordu? Yani 100 mililitrede 0,035 gram potasyum klorür demekti. Yine bunun içinde gerekli çevirmeleri yaptığımız zaman öncelikle yine ben bu sırayla gösteriyorum size. 100 mililitre 10 ile çarp 1000 mililitre, payı da 10 ile çarp 0,35 gram. Daha sonra oradan miligrama geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Miligramdan da yine 50 mililitre 0,0175 gram olarak. Bunun için de yine miliekvivalan bölü litre cinsinden hesaplamalarımızı yaptığımız zaman yine gerekli ağırlık çarpı iyon değeri çarpı iyon sayısını tuzun molekül ağırlığına bölüyoruz. Burada gerekli ağırlığımız neydi? 350 miligram. Daha sonra iyon değerimiz 1, iyon sayımız 1 diyoruz ve tuzun ağırlığı, molekül ağırlığı olan 74,5'e bölerek 4,69 miliekvivalan bölü litreyi potasyum için hesaplamış oluyoruz.
Aynı şekilde kalsiyum klorür için yaptığımız zaman orada da %0,054 verilmişti. Bu ne demekti? 100 mililitrede 0,054 gram kalsiyum klorür heptahidrat. Yine bunun için de gerekli çevirmeleri yaptığımız zaman 50 mililitre için 0,27 gram diyoruz. Şimdi bu bizim hep 50 mililitre için bulduk ya tuzlarımızın değerlerini. Bunlar bizim en son hazırlama kısmında ilave edeceğimiz tuz miktarlarımız. Yine bunun içinde kalsiyum üzerinden miliekivalanı bulacak olursak yine gerekli ağırlık 540 miligram. Daha sonra iyon değeri çarpı iyon sayısını tuzun molekül ağırlığı olan 219'a böldüğümüzde 4,93 miliekivalan bölü litre olarak buluyoruz. Şimdi yaptığımız hesaplamalara göre bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Demiştik zaten büyük hacimli preparatlarda tablo oluşturuyoruz izotoni hesabında. Toplam anyon ve katyon miktarını hesaplayacağız. Şimdi burada hesaplamalarımızdan yola çıkarak hani demiştim ya mesela 3 tuzda da klorür olduğu için klorürden başlamak mesela anlamlı değil. Ne yapacağız? Mesela sodyum olabilir, potasyum olabilir, kalsiyum olabilir. Her biri uygundur. Mesela kalsiyumdan başlasak ilk olarak kalsiyum olan yere tablomuzu oluşturduktan sonra bulmuş olduğumuz miliekivalan değerini yazarız. 4,93. Kalsiyum birebir olduğu için klora da yine 4,93 yazarız. Sonra potasyum yazarız. 4,69, 4,69. Buradan da yine bakın sodyumu yazarız. Zaten şunun toplamını değil mi? Klorür için bulduğumuz değerin uygun olacak şekilde tablomuzu oluşturmamız gerekiyor. Şimdi toplam anyon ve toplam katyona baktığımız zaman ikisinin birbirine eşit ve 163,46 miliekivalan bölü litre olduğunu görüyoruz. Peki anyon ve katyonu topladığımız zaman totalde ne yapıyor? 326,92 miliekivalan bölü litre. Bizim izotoni olarak kabul ettiğimiz değer neydi? 310 miliekivalan bölü litre. Bizim şu an tabloya göre hesaplamış olduğumuz değer izotoniden büyük. Demek ki ne diyorduk? Hani bu şey gibi küçük hacimlilerde de sonuç hani negatif çıktığında ne diyorduk? Hipertoniktir diyorduk. Burada da arkadaşlar 310'dan büyük çıktığı zaman diyoruz ki hipertoniktir ve dekstroz ilavesine gerek yoktur diyoruz. Çözünürlük kontrolümüz için bir kısım sodyum klorür 2,8 kısımda, o zaman 0,9 için 2,52. Bir kısım 3 kısım suydu potasyum klorür için, o zaman 0,035 gram 0,105 mililitre. Şimdi burada kontrolümüzü yaparken neydi? Çözünürlük kontrollerini hatırlayalım. Formülasyondaki verildiği şekilde kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz. Yine kalsiyum klorür heptahidrat için de kontrolümüzü yapıyoruz. Yani gerekli olan miktarları buluyoruz. Daha sonra bu 3 tuzumuz var zaten. Tuzlarımızı hassas terazide saat camı ve porselen spatül yardımı ile tartıyoruz.
3 tuzumuzun yapısı da bu şekilde. Hazırlama kısmında ise reçetedeki maddeleri usulüne uygun olarak, burada neydi usulümüz? Miktarı en fazla ve çözünürlüğü en az olan maddeden başlamak suretiyle sırasıyla diyoruz. Bakın 0,45 gram sodyum klorür, 0,075 gram potasyum klorür ve 0,27 gram kalsiyum klorür heptahidrat olmak üzere bir miktar sıcak enjeksiyonluk suda çözündürülür. Gerekli hacme biz burada 50 mililitre olmasını istemiştik. Yani 50 mililitre enjeksiyonluk su ile tamamlanır. Maddeler tamamen çözündükten sonra ön süzme yapılır, şişelenir, sterilize edilir ve etiketlenir diyoruz. Sterilizasyonda ise Türk Farmakopesi Injections monografında belirtilen otoklavda ısıtma veya süzme metoduna göre sterilize edilir diyoruz. Şimdi burada nedir? Sağ tarafta görmüş olduğumuz bizim otoklavımız. Genelde otoklavı tercih ediyoruz. Kullanılış olarak plazma ve elektrolit yedeği olarak kullanılıyor. İçerisinde zaten değil mi? Sodyum klorür, potasyum klorür, kalsiyum klorür, bunlar hep elektrolit yedeği olarak kullanılan maddeler. Saklama kısmında ise serin yerde ışıktan uzakta saklanmalıdır diyoruz. Saklama esnasında cam kaptan küçük katı parçacıkların ayrılmasına sebep olabilir. Böyle parçacıkları ihtiva eden ürün kullanılmamalıdır diyoruz. Etiketimiz kırmızı haricen. Etiket örneğimizde ise bakın yazması gereken bilgilerimiz var. İçeriğindeki maddelerin mili ekivalan bölü litre değerleri, üretim tarihi, seri numarası ve son kullanma tarihi yazılmalıdır diyoruz. Bir başka reçete örneğimiz arkadaşlar. Burada ise direkt elektrolit cinsinden verilmiş. Bir önceki reçetemiz neydi? Tuz olarak verilmişti. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, klorür, asetat iyonları var ve deiyonize su ile 1 litre tamamlanacak şekilde formülasyonumuz mevcut. Hazırlamamız gereken miktar ise 100 mililitre diyoruz. Bakın elektrolitlerimiz milimol cinsinden verilmiş. Bakalım burada ilk olarak ne yapacağız? Öncelikle iyonlar için mili ekivalan bölü litreye geçiş yapmamız gerekiyor. Daha sonra oluşabilecek tuzları düşünüp, değil mi? Bizim bir tablomuz vardı zaten. O yüzden o tabloyu unutmayalım diyoruz. Düşünerek tablomuzu oluşturacağız. Toplam anyon ve katyon miktarları hesaplanarak izotoni hesabına geçirir. Şimdi her biri için milimolden mili ekivalana geçiş yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerlikleriyle çarparak milimolden mili ekivalana geçiyoruz. Yani sodyum için nedir? Sodyum değerliği artı 1. 137 milimol eşittir 137 mili ekivalan diyoruz. Potasyum için ne değil mi? Potasyum da artı 1 değerliklidir.
O zaman 1,5 milimolün 1,5 mili ekivalana eşit olduğunu söylüyoruz. Kalsiyum nedir? Artı 2 değerliklidir. O zaman diyoruz 1,5 milimolü çarpı 2 eşittir 3 mili ekivalana eşittir diyoruz. Magnezyum da aynı şekilde artı 2 değerlikli olduğu için 0,5 milimol 1 mili ekivalana eşittir diyoruz. Klorür o da eksi 1 yani 1 olarak 109 milimol eşittir 109 mili ekivalan diyoruz. Asetat 33,5 milimol 33,5 mili ekivalana eşittir diyoruz. Yani burada hani milimolden mili ekivalan geçişken yaptığımız şeyi ne yapıyoruz? İyon değeriyle çarpıp değil mi? Mili ekivalana geçmiş oluyoruz. Bu zaten sodyum, potasyum, klorür, asetat gibi bir değerlikler için direkt milimol ve milimol mili ekivalana eşit oluyor diyebiliriz. Ama kalsiyum, magnezyum gibi artı 2 değerliklere sahip olanlarda ise 2 ile çarparak ilerliyoruz. Şimdi burada yapmış olduğumuz hesaplamalara göre yine tablomuzu oluşturmamız gerekiyor. Oluşabilecek olası tuzlar değil mi? Ve bizim tabi tablomuza uygun olarak. Mesela burada sodyumla ne yaptık? Sodyum klorür tuzu, potasyum klorür, kalsiyum klorür, altı sulusu, magnezyum olduğu için magnezyum klorür. Bir de asetat olduğu için ne yapıyoruz? Sodyum asetat trihidrat diyoruz. Yine burada tablomuzu oluştururken ne yapıyoruz? En az kullanılan maddeyi kullanarak. Mesela nedir? Potasyum değil mi? Bak tuzlarda bir kere geçiyor. O zaman potasyumdan başlayabiliriz. 1,5'a 1,5. Daha sonra buradan çıktık. Magnezyum mesela 1'e 1 kullanılıyor. Kalsiyum aynı şekilde 3'e 3 kullanılıyor. Her bir tuzumuz için tablomuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra toplam anyon toplam katyona baktığımız zaman zaten bunun yani eşit çıkması gerekiyor. Eşit, siz de mesela kendiniz oluşturun. Eşit çıkmıyorsa sorun vardır. 142,5 çıkıyor bizim buradaki reçetemiz için. Topladığımız zaman totalde 285 mili ekivalan çıkıyor. Burada da 310 bizim izotoni değerimizden daha düşük olduğu için hipotoniktir diyoruz. O zaman hipotonik olduğunda biz ne yapıyoruz? Büyük hacimli preparatlarda dekstroz ilave etmemiz gerekiyor. Aradaki fark kadar dekstroz ilave edeceğiz. 310 eksi 285'ten 25 mili ekivalan bölü litre dekstroz ilavesi gereklidir diyoruz. Dekstrozu miliozmol cinsinden hesaplıyoruz. O zaman 25 mili ekivalan zaten birebir oranda olduğu için 25 miliozmol bölü litre diyoruz. Buradaki formülümüz neydi? Yine gerekli ağırlık miligram bölü litre eşittir tuzun molekül ağırlığı çarpı miliekivalandan farklı olarak burada miliozmol yazıyoruz. Bölü iyon sayısı dediğimiz zaman tuzun ağırlığı 180 çarpı 25 miliozmolumuz yukarıda bulmuştuk. Bölü 1 dediğimiz zaman 100 mililitre için 450 miligram olarak buluyoruz. Bakın burada 4500 miligram bölü litre olarak buluyoruz. Daha sonra çevirme yaparak bakın şuradan şuraya geçiş yapıyoruz aslında. Burada yapmış olduğumuz şey ne? 100 mililitre hazırlayacağım. 100 mililitre için ne kadar gerekli olduğunu buluyorum.
Oluşturulan tuzların da miligram bölü litre cinsinden değerleri yine formülümüz yardımıyla hesaplanacak. Formülümüzü unutmuyoruz. Gerekli ağırlık miligram bölü litre cinsinden eşittir tuzun molekül ağırlığı çarpı mili ekivalan bölü litre bölü iyon değeri çarpı iyon sayısı. Şimdi sodyum klorür için yaptığımız zaman molekül ağırlığımız artık bunu çöze çöze de zaten öğreniyorsunuz. 58,5 çarpı gerekli mili ekivalan bölü litremiz 103,5 bölü iyon değeri 1, iyon sayısı 1 diyoruz. Buradan işlem yaptığımız zaman 6054 miligram bölü litre olarak buluyoruz. Yani bunda önce gram bölü litre, daha sonra da 100 mililitredeki miligram cinsi şeklinden hesaplıyoruz. Buraları lütfen kendiniz de bir yapın. Sınavda bir anda karşınıza çıktığınızda hani bir ilk görme orada olmasın, daha öncesinden yapın, deneyin bu geçişleri. Yine magnezyum için yaptığımız zaman aynı formülle magnezyumu baz aldığımız zaman diyoruz ki gerekli ağırlığımız değil mi? Eşittir. 203 zaten tuzumuzun molekül ağırlığı çarpı gerekli miliekivalanımız 1 bölü iyon değerimiz 2, iyon sayımız ise 1 diyoruz. Buradan da 100 mililitre için 10,15 miligram olarak buluyoruz. Magnezyum cinsinden değil de kloru baz olarak yaparsak nasıl olur? Orada değişen şey de zaten genelde iyon değeri ve iyon sayısının değil mi? Magnezyum için iyon değeri 2 iken klor için iyon sayısı 2 şeklinde. Burada da yine aynı sonuca ulaştığımızı görmekteyiz. 100 mililitre için 10,15 miligram. Şimdi kalsiyum klorür için yapacak olursak yine gerekli ağırlık eşittir. Tuzumuzun molekül ağırlığı 219 çarpı gerekli miliekivalanımız 3'tü. Bölü iyon değerimiz değil mi? Artı 2'den 2, iyon sayımız 1. Buradan yine 100 mililitre için 32,85 miligram olarak buluyoruz. Klorürü baz alarak yaptığımızda ise molekül ağırlığımız aynı, miliekivalanımız aynı. Farklı olan şey payda kısmında iyon değeri klor için 1, iyon sayısı ise 2. Yani aslında siz tabii ki çözerken birini baz alarak çözmeniz yeterlidir. Ama kontrol amaçlı her ikisini de yapabilirsiniz. Burada da yine zaten sonucumuz hep aynı. Aynı çıkmak zorunda. 100 mililitre için 32,85 miligram olarak buluyoruz. Sodyum asetat için yaptığımızda ise sodyumu baz aldığımız zaman yine gerekli ağırlık eşittir. Tuzun molekül ağırlığı 136,1 çarpı miliekivalanımız 33,5 bölü iyon değeri 1, iyon sayısı 1. Burada ise 100 mililitre için 455,935 miligram olarak bulmaktayız. Asetat için de zaten o da birebir oranda iyonlaşan bir molekül. Yine molekül ağırlığımız aynı, ekivalanımız aynı. Bölü 1 çarpı 1'den onda da yine 100 mililitre için aynı sonucu bulmaktayız diyoruz.
Potasyum klorür için yapacak olursak yine gerekli ağırlık eşittir 74,5 bizim tuzumuzun molekül ağırlığı çarpı gerekli olan miliekivalan 1,5 bölü 1 çarpı 1'den ne diyoruz? 100 mililitre için 11,175 miligram olarak buluyoruz. Klorürü baz aldığımızda da işlemler aynı. Onlarda çünkü iyon değeri de 1, iyon sayısı da 1 olduğu için birebir işlemi direkt yapmış oluyoruz. Hani ama sizin burada mesela çözüm yaparken işte potasyum baz alındığında, klor baz alındığında şeklinde ifade etmeniz gerekmekte. Evet, çözünürlük kontrollerimize baktığımızda ise çözünürlük kontrolünde aslında ne için yapıyoruz? Elbette su ile tamamlıyoruz. Genelde bizim tamamlama suyumuz bunları çözmek için yeterli olur. Ama ne demiştik? Bunları biz hazırlama kısmında çözünürlüklerine göre o sıraya göre ilave ettiğimiz için çözünürlük kontrolünü yapmamız gerekiyor. Bir kısım sodyum, 2,8 kısımda yaklaşık 6 gram için 16,95 mililitre su. Magnezyum için yaptığımızda 1'e 1'di. O zaman 0,1 için 0,1 mililitre su. Dekstroz 1'e 1'di. 4,5 gram için 4,5 mililitre. Daha sonra potasyum 1'e 3'tü. O zaman onun için de hesabımızı yapıyoruz. Kalsiyum için 1'e 0,25'ti. O zaman 0,3 için 0,082 şeklinde su miktarlarımızı bulmuş oluyoruz. Şimdi burada tuzlarımızı görmekteyiz. Sodyum klorür, potasyum klorür, kalsiyum klorür, magnezyum klorür ve dekstrozumuzu görmekteyiz izotoni ajanı olarak. Biz bunları yine hassas terazimizde saat camı olur, metal spatül olur, porselen olur, tartım kağıdı, hani bunların herhangi bir etkileşimi söz konusu olmadığı için uygun bir malzeme ile tartılır diyoruz. Hazırlamada ise büyük hacimli preparatlarda bu ifadeyi göreceğiz. Çözünürlüğü en az, miktarı en fazla olan maddeden başlamak suretiyle sırasıyla diyoruz. Bu sırayı tabii sizin çözünürlüğe göre belirlemiş olmanız gerekiyor. Bu reçetemiz için sodyum klorür başta, dekstroz, takiben potasyum klorür, magnezyum klorür ve kalsiyum klorür olmak üzere bir miktar diyoruz. İnjeksiyonluk ama sıcak bulacak. Sıcak enjeksiyonluk suda çözündürülür. Sodyum asetat burası istisnadır. Endotermik reaksiyon oluşturduğu için en son ilave edip çözündürülerek gerekli hacme mezürde tamamlanır diyoruz. Ön süzme yapılır, şişeyle sterilize et ve etiketle. Yine burada TF'deki monografımızda belirtilen otoklavda ısıtma metoduna göre sterilize ediyoruz. Burayı da bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Otoklavda ısıtmanın şimdi burada bu cihaz zaten yani otomatik bir cihaz. Basıncı, şuradan basınç ayarı yapılıyor. Şurada su kontrolleri yapıldıktan sonra direkt hani preparatımızı içine koyup gerekli süreyi bekledikten sonra direkt sterilizasyon zaten sağlanmış oluyor. Ayrıyeten dekstroz ilave ettiğimiz için preparata bu karamelizasyonu önlemek için otoklavda ani soğutma sisteminin olması gerekmekte.
Bu reçetemizde kullanış olarak elektrolit yedeği amacıyla kullanılıyor. Serin yerde ışıktan uzakta saklanmalı. Beklenmeyen parçacıklar çöktüğü takdirde, görüldüğü takdirde ürünün kullanılmaması gerekiyor. Etiketimiz tabii ki kırmızı haricen. Etikete yazmamız gereken, ilave etmemiz gerekenler nelerdir? Milli ekivalan olarak içerisindeki maddelerin değerleri, imalat tarihi, seri numarası ve son kullanma tarihinin yazılması gerekiyor. Evet, bu haftaki konumuzu şöyle bir özetleyecek olursak, yine büyük hacimli parenteral preparatların reçete çözümlerini yaparken bize verilen anyon ve katyonların hangi birimde verildiğine dikkat etmemiz gerekiyor ve çözümlerimizi buna göre şekillendirerek yapıyoruz. Örneğin burada 5 numaralı reçetede değerler milimol cinsinden verildi. Biz o izotoni tablosunu oluşturabilmek için ne yaptık? Milimolden milli ekivalan cinsine geçiş yaptık. Tabloyu oluşturduktan sonra toplam anyon katyon miktarını hesaplıyoruz. Hesapladığımız değer normal kan serumu elektrolit konsantrasyonu olan 310 mili ekivalan bölü litreden küçükse çözelti hipotoniktir diyoruz ve dekstroz ilavesi gereklidir. Ama eğer hesapladığımız değer normal kan serumu elektrolit konsantrasyonu olan 310'dan büyükse çözelti hipertoniktir ve dekstroz ilavesine gerek yoktur diyoruz. Yine dediğimiz gibi reçetenin hazırlanması için bu formülümüz önemli. Buradan tuz miktarlarını hesaplıyoruz. Tuzları hangi sıraya göre ekleyeceğimizi belirlemek ve reçetedeki tuzların çözünüp çözünmediğini kontrol etmek için de çözünürlüğü kontrolünü yapmamız gerekmekte. Yine vurguluyoruz. Bu preparatları hazırlarken, hazırlama esnasında tuzları eklerken çözünürlüğü en az, miktarı en fazla olan maddeden başlayarak ekleme yapmamız gerekiyor ki tuzların hepsi çözünebilsin. Tuzları çözmek için de yine bir miktar sıcak enjeksiyonluk su eklememiz gerekmekte. Bu hafta hazırladığımız reçeteler, yani anlattığımız, size ifade etmeye çalıştığımız reçeteler elektrolit yedeği olarak kullanılmakta. Yani eğer bir elektrolite ihtiyacı olan hasta varsa bu eksikliğini gidermek amacıyla replasman tedavisinde kullanılıyor. Sterilizasyonları ise daha önce bazı küçük hacimli preparatlarda gördüğümüz gibi otoklavda ısıtma metoduna göre yapılmakta. Biz onlardan bahsettik. İlk örnek için süzme yöntemiyle yapılabileceğini de söyledik. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, preparata dekstroz ilave ediliyorsa, yani hipertonik olduğunda zaten ilave etmiyoruz ama hipotonik seviye biz dışarıdan bir dekstroz ilave ediyorsak onun karamelizasyonunu önlemek için otoklavda ani soğutma sistemi olmalıdır diyoruz. Diğer tüm preparatlarda olduğu gibi büyük hacimli parenteral preparatlarda da yine oradaki etiket bilgisi, yazılması gereken mili ekivalan bölü litre değerleri vesaire, bunlar bizim için önemli noktalardır diyoruz. Ve bu haftaki dersimizi de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.